İstanbullu kardeşlerim, kıymetli üstadlarım, arkadaşlarım, 6 saatten bu tarafa buraya teşrif edip bizlere huzur, mutluluk ihsan eden siz sevgili kardeşlerim, ekranları başında bizleri takip eden yüce milletim, saygı, sevgi, hürmetlerimle sizleri selamlarım. Bugün Babalar Günü, bütün babaların bugününü tebrik ediyorum. Bugünün de hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. İslam'ın iki tane büyük babası vardır. Bunların bir tanesi nübüvvetin doruğundaki Hz. Muhammed Aleyhisselam Efendimiz, Allah şefaatinden ayırmasın. İkincisi de velayetin doruk noktasında İmam Ali Efendimiz. Bu güzel günde onların şefaatini, himmetini, tasarruflarını niyaz ederek konuşmama başlamak istiyorum. Sevgili kardeşlerim, insanın biliyorsunuz Elest Meclisi'nden bu aleme onu taşıyan, ruhunu taşıyan babası var. Bu işin maddi ciheti, hepimizin bir madden babası var. Bizi Cenab-ı Hakk'ın lütfuyla bir ana, bir baba bir araya gelmiş, oradan ta dünya sahnesine taşımışlar. Şimdi asıl zor olan, burada temizlenip, tezkiye edilip, ruhun yücelmesiyle buradan bizi Allah'a geldiği yere taşımaktır. İşte bu vazifeyi Cenab-ı Vacibül Vücud Hazretleri İmam Ali'ye ve onun varislerine vermiştir. Kıyamet sabahına kadar da bu tasarruf devam edecektir. Buna hiçbirinizin kuşkusu olmaz. Onun için İmam Ali'nin adı Şah-ı Velayet, yani velayetin şahı İmam Ali'dir. Kardeşlerim, O müteselsilen günümüze kadar onun varisleri bu vazifeyi yapıp bizi bu alemden Allah'a taşıdılar. Şimdi niyazımız odur ki yine bu yolda onun himmet ve tasarrufuyla ruhlarımız, nefislerimiz tezkiye edilerek Yüce Rabbimize bizi vuslat ettirsinler. Bunu bu güzel günde niyaz ederek sohbetime başlamak istiyorum.